Selam gençler, Ferrum YouTube kanalına hoş geldiniz. A Y T kampında on beşinci günün dördüncü ve son dersindeyiz. Bu derste YouGİS dördün çözümünü gerçekleştireceğiz. Ya hocam daha geçen YouGİS üçü çözmüştük. Ne yapalım? Bu ünite kısaydı. Bu yüzden direkt YouGİS dörde geldik. Güzel bir tarama denemesi bizi bekliyor. on üç tane sorumuz var. Şu ana kadarki görmüş olduğun ünitelerden soru var. Önce sen denemeyi bir çöz. Kaç doğru kaç net yaptın? Hocana bir söyle yorumda. Devamındaysa burada gel beraber çözelim. Şimdi ben birinci soruyla başlıyorum. Sen başlamış ve bitirmişsindir diye düşünüyorum. Bak buraya. Birinci soru şöyle. X element atomu ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Şimdi elektron dağılımını vermiş. Bir yapalım mı elektron dağılımını? Say, say, para, say, para, say. Dedi desem yeterli olacaktır. S birinci yörüngeden başlıyordu. Bu yüzden baş, kat, baş kuantum sayısı bir, iki, üç, dört dedik. P ikiden başlıyor. iki, üç, D de üçten başlıyordu. S en fazla iki elektron alıyor. P altı aldı, S iki aldı, P altı aldı, S iki aldı. yirmi oldu. yirmi sekiz olması için şuraya da sekiz yaptık. Böyle bitmesi lazım. Bak. Şurası argona benziyor. Tamam mı? Argon. Argonun on sekiz tane elektron dağılımı var. Yani sen bunu kısa bir şekilde göstermek istersen argon on sekiz devam ettir dört S iki üç D sekiz demen lazım. Orbital şeması argon on sekiz tamam dört S iki okey. Ancak, ancak sekiz tane var da şimdi burada bizim ilkelerimiz vardı hatırlarsan. Aufbau ilkesi, Hund ilkesi ve Pauli ilkesi. Aufbau en düşük enerjiden başlayarak yerleşiyordu. Tamam, sıkıntı yok, ona uymuş. Ancak Hund diyordu ki elektronları önce yukarı doğru başlattıysan yukarı doğru dizmen lazım. Sonra geriye kalanları aşağı doğru yapman gerekiyor diyordu, değil mi? Doğru dizimiz böyle olması lazım. Bu Hund'a uymuyor. Bu yüzden bu doğru değil arkadaşlar. Yanlış. Okey. ikiye bakalım. X iki artı iyonun elektron dağılımı böyle biter demiş. Şimdi iki tane elektron kopartır. üç D sekizde bitmesi lazım. üç D on dediği için yanlış olmadı. üçe bakıyoruz. üç P Y orbitalindeki elektronun bulunma olasılıkları dağılımı şeklindedir. üç P Y, P Y, yani P orbitalinde tek boğum vardı hatırlarsın. Tek boğum ve Y ekseni üzerinde olması lazım. Y ekseninde bu doğru bir ifade. Cevabımız yalnız üç B seçeneğidir diyoruz. Okey. Geçiyorum bunu. İkinci sorudayız. Aşağıda bazı elementlerin son orbital türü ve bu orbitallere ait elektron sayısı verilmiştir. Bu elementlerle ilgili yorumlar yapılmıştır. Verilen bilgiyle eşleştirilen yorumlardan hangisi yanlıştır diyor. A'ya bakalım. Son orbitali iki P'dir. Elektron sayısı da son orbitalinde üç tanedir. Yorumsa şu diyor. Atom numarası beştir. Öyle mi?
Say, say, para desem hani bak iki P olur değil mi? bir S, iki S, iki P. S'ler en fazla iki alır. S'ler dolmadan P'ye geçmez. S'ler doldu. P'nin de üzerinde üç varmış. Baktığın zaman toplam kaç elektron oldu? beş, yedi mi oldu? beş diyor, yanlış. Allah'tan A seçeneğinde bulduk. Yoksa tek tek hepsine bakmamız gerekecekti. Çok yorardı bizi. Neyse yine de bir bakalım. Diyor ki üç D ile bitmiş. Elektron sayısı da beş, yani üç D beş. D ile bitiyorsa geçiş metalidir zaten. üç P üzeri beş. Bir önceki S ile topluyordun. Topladığında yedi A grubu halojen olur. Okey. S ile bitmiş. dört S bir ile bir ile bitiyorsa bir A grubu doğru. P altı ile bitmiş. Bir önceki S ile topla sekiz A grubudur. Yani diğerleri de zaten kolay çıkıyormuş. Onları da yapmış olduk. Gelelim üçüncü sorumuza. Gazlarla ilgili bir soru. Modern atom teorisini geride bıraktık. Aynı sıcaklık ve basınçta gözenekli bir zar üzerinde eşit hacimde geçen X ve Y gazlarının süreleri T X bölü T eşittir iki bölü beştir diyor. Buna göre gazların molekül kütleleri oranı M A X bölü M A Y nedir? Arkadaşlar bakın, daha geç sürede geçenin, yani daha hızlı, bir daha okuyorum. Eşit hacimde geçen X ve Y gazının süreleri. Şu daha geç geçmiş. Demek ki bunun M A'sı daha yüksek. Yani gazların hızı sıcaklık ve mol kütlesine bağlıydı. E sıcaklıkları aynı. Aynı sıcaklık diyor. Mol kütlelerine bakman lazım. Uzun sürede geçen mol kütlesi fazla olacak. Öyle değil mi? Bizim şöyle bir formülümüz vardı hatırlarsın. V X bölü V Y eşittir M A Y bölü M A X'ti. Değil mi? Oran buydu. Şimdi karekök içerisinde. Bize zamanlarını vermiş. Zamanlar da bunun ters orantılısı olacak arkadaşlar. Bakın zaman X iki Y beşte gidiyorsa bunu şöyle de hesaplayabilirsin. Burası iki V, burası beş V. Pardon, tam tersi. Ee, iki saniyede çıkmış. iki saniyede çıktığına göre bu beş V hızında, bu da beş saniyede çıktığına göre iki V hızında gibi düşünebilirsin. Yazıyorum. beş V bölü iki V X bölü Y eşittir M Y bölü M X karekök, karekök içerisinde. Şu V'ler birbirini götürür. Her iki tarafın karesini alırsak yirmi beş bölü dört eşittir M Y bölü M X yaptı. Bize neyi soruyor? M X bölü M Y'yi soruyor. Ters çevirirsin. O da dört bölü yirmi beş yapar. Buna dikkat et bak. A daha hafif ki daha hızlı gidiyor. Bu yüzden pay daha küçük olacak. D işaretleme. Tamam. Cevabımız A seçeneği. Geçiyoruz bir başka gaz sorusuna. Cins bir soru. Aynı sıcaklık ve basınç koşullarında bulunan C H dört, C L iki, N H üç gazlarının ideal davra-, ideal gaz davranışlarından sapma eğilimleri arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir diyor.
Şimdi ideal gaz ne demekti? İdeal gaz çarpışmaların esnek kabul edildiği, öz hacminin yok kabul edildiği, yani kısaca olmadığı varsayılan gazdı. Gerçek gazsa ne kadar gerçekliğe yakınsa, yani çarpışmalar esnek değilse, birbiri arasında etkileşim varsa o zaman biz gerçek gaz deriz. İdeal gazlıktan sapmak demek gerçek gazlığa dönmek demek. Etkileşim olması lazım. Peki baktığın zaman sana parantez içerisinde, parantez içerisinde ipucu da vermiş. Şunlar apolar, buysa polar demiş. Hmm. Polarda mı daha fazla etkileşim var, apolarda mı? Polar kutup demek bunda daha fazla etkileşim vardır. Etkileşim varsa gerçekçe, gerçekliğe daha yakındır. üç en fazla sapar. İkisi de apolar apolar. Apolar apolarsa London kuvveti, kuvvetine yani etkileşimine bakarsın. London kuvveti mol kütlesi fazla olan gerçekliğe daha yakındır. Klorunki yetmiş bir, C H dördünki on altı. E doğal olarak klorunki daha fazla, etkileşim türü daha yüksek. C H dörde göre sapmalarımız bu şekilde olacak. Cevabımıza E seçeneği diyeceğiz. Farklı bir soruydu. Bunu da tekrar etmiş olduk. Gerçek gazlarda anlatmıştık hatırlarsan. Beşinci soru. Yukarıdaki şekilde ideal piston bir atmosfer dış basınç altında dengededir. Musluk açıldığında piston B noktasında durduğuna göre yargılanan hangileri doğrudur diyor. Dış basınç bir, ideal piston olduğundan dolayı iç basınç da birdir. Şurada iki birim olduğuna göre iki litredir. Değil mi? Şimdi şuranın atmosferini biliyor muyum? Bilmiyorum. Bir karışım yapacaksam P bir çarpı V bir artı P iki çarpı V iki eşittir P son çarpı V son değil midir? Gazları karıştırıyorum. Birinci durumda helyumun basıncı X, hacmi iki artı ikinci durumda yani burası C H dördün basıncı bir, hacmi iki, iki birim var. Son durumda B'de durduğuna göre iç basınç dış basıncı eşit olacak. Dış basınçta bir olduğuna göre son basıncın bir olacak. V sonu bilmiyorum. Gerçi V sonu da biliyorum ya. Burada durdu. bir birim burada var. üç birim de burada var. üç. V sonumuz da üç. Artık x'i bulabiliriz. iki x artı iki eşittir üç. ikiyi karşıya attığımızda iki x eşittir bir. X eşittir sıfır virgül beş atmosfer çıkar. Bak bunu bulduk. X'i sıfır virgül beş bulduk. İlk durumda helyumun gaz basıncı sıfır virgül beştir diyor. Doğru. Helyum gazının mol sayısı C H dördünkinden fazladır diyor. Olamaz. Nasıl olamaz hocam? P V N R T yazacak olursan. Şimdi sıcaklıkları aynı. R aynı. Değil mi? Baktığın zaman N P V çarpımına eşit. P V çarpımı iki çarpı sıfır virgül beşten bir yapıyor helyumun. C H dörde baktığında iki çarpı birden iki yaptı. C H dördünki daha fazla. Olmadı. Yanlış. İkinci öncül. Son durumda her iki gazın da kısmi basınçları azalmıştır diyor. Azalır çünkü hacimler artıyor. Normalde C H dört iki litrelik bir alandayken artık üç litrelik bir alanda. Helyum da aynı şekilde iki litrelik bir alandayken artık üç litrelik bir alanda. Doğal olarak burada kısmi basınçları azaldı. C H dört birden azaldı. Yani birdi daha az olmuş oldu. Helyum da sıfır virgül beşte daha az olmuş oldu diye şey yapıyoruz. İlk duruma göre azalmıştır. Cevabımız iki ve üç.
D seçeneği mi? D işaretli. Geçelim altıncı soruya. Gazlar kısmını da bitirdik. Sıra geldi sıvı çözeltilere. Soru şöyle. üç yüz mililitre bir molar sodyum fosfat çözeltisi ile beş yüz mililitre M molar N A C L çözeltisi karıştırıldığında oluşan çözeltideki Na iyon derişimi iki virgül yirmi beş molar oluyor. Buna göre N A C L çözeltisi molaritesi kaç M'dir? Şimdi arkadaşlar iki tane çözelti karıştırılıyorsa bir kere derişimleri değişecek çünkü hacimler değişiyor. Birisi üç yüz mililitre, birisi beş yüz mililitre. Aynı kaba koyduğun zaman artık sekiz yüz mililitre. Hacimler değiştiğinden dolayı molarite de değişecek. Böyle durumlarda yapacağınız işlem şu. Öncelikle verilen maddeleri iyonlarına ayrıştır. Ayrıştırıyorum. Sodyum fosfat Na üç P O dört. Sodyum iyonu artı fosfat iyonu. Şimdi sol tarafta üç sodyum var. Sağda da üç sodyum var. Yazdım, denk oldu. Sonra N A C L'yi yazıyorum. Bunu da iyonlarına ayrıştıracağım. Na ve Cl iyonları. Tamam. Okey. Şimdi moleri verilmiş. Mililitresi verilmiş. Molünü bulabilirim. Çünkü hacimler değişse, molarite değişse de mol değişmiyor. Madde ekleyip çıkarmadık. Yazıyorum. Molarite eşittir M bölü V. bir molar eşittir. N'i bilmiyorum. V'si üç yüz mililitre litreye çevirsen sıfır virgül üç. İçler dışlar çarpımından elimde sıfır virgül üç mol bundan varmış. sıfır virgül üç mol. Okey. Katsayısı bir olan sıfır virgül üç mol ise katsayısı üç olan da sıfır virgül dokuz moldür. Değil mi? Katsayısı bir olan da yine sıfır virgül üç moldür. Devam ediyorum. N A C L'ye geldim. Molaritesini bilmiyorum M. Hadi biz ona X diyelim. X daha sevmediğimiz bir bilinmeyen. Değil mi? Bak bilinmeyenin bile hayırlısı önemli. X sevdiğimiz bir bilinmeyen. Yani tanıdığımız bir bilinmeyen. Ama M hiç öyle durmuyor. Burada molü bilmiyorsun. Hacimde beş yüz mililitre yani sıfır virgül beş litre. İçler dışlar çarpımı yaparsan sıfır virgül beş x mol. Getir yaz. sıfır virgül beş x mol. Katsayısı bir olan sıfır virgül beş x mol ise yine katsayısı bir olan sıfır virgül beş x moldür. Katsayısı bir olan sıfır virgül beş x moldür. Bize sodyum iyon derişimi verilmiş. Yani şuranın iyon derişimi verilmiş. Bunu hesaplayabiliriz. Yukarıyı siliyorum. Yazmışındır zaten. Şimdi sodyum iyon derişimi neye eşit? Mol sayısı bölü hacmi eşit değil mi? Mol sayısı ikisini topla. sıfır virgül dokuz artı sıfır virgül beş x. Hacimse üç yüz buradan beş yüz de buradan sekiz yüz mililitre yaptı. Litreye çevirirsen sıfır virgül sekiz. Son durumdaki derişim de iki virgül yirmi beşmiş. İçler dışlar çarpımı yaparsan sıfır virgül dokuz artı sıfır virgül beş x eşittir bir nokta sekiz yapar. sıfır virgül dokuzu karşıya attığında sıfır virgül beş x eşittir sıfır virgül dokuz. Her iki tarafı sıfır virgül beşe böldüğünde x eşittir bir nokta sekiz yapar. X neydi? N A C L'nin molar derişimiydi. Onu da bulduk. Cevabımız C seçeneği.
Geçelim dokuz, yedinci soruya. Suda moleküler olarak çözünen bir katının oluşturduğu çözeltinin donma noktası düşmesinin hesaplanabilmesi için yukarıdaki bilgilerden hangilerini kullanmak gerekir diyor. Şimdi donma noktası düşmesi sıcaklık değişimi delta ile değişim ifade ediliyordu. Sıcaklık değişimi K D çarpı iyonların toplam molalitesiydi. Şimdi K D'yi bir kere sabiti bilmen lazım. Donma sabitini. Bu bir. Devam ediyorum. Moleküler çözündüğü için molekülün molalitesini bilsem yeterli. Molalite demek çözünen maddenin mol sayısı gibi bölü çözücünün kilogramıydı. Çözücümüz su. Çözünen maddenin mol sayısından biz molaliteyi biliriz, buluruz. Bunu bulduğumuzda donma sabiti ikisini çarptığımızda sonuç çıkar. Cevabımız bir iki üç E seçeneği yapar. Çözünen maddenin mol kütlesine hiç gerek yok. Tamam. Geçiyorum bir diğer soruya. sekiz. Aşağıdaki grafik X ve Y tuzlarının eşit derişimli sulu çözeltilerinin buhar basıncı sıcaklık değişimini göstermektedir. Buna göre yargılanan hangileri doğrudur diyor. X çözeltisinin kaynama noktası Y'inkinden yüksektir. Arkadaşlar buhar basıncı verilmiş. Buhar basıncıyla kaynama noktası ters orantılıydı. Yani buhar basıncı yüksek olan kaynama noktası düşüktür. Şimdi sıcaklığı sabitlersem Y'nin buhar basıncı burada, X'in buhar basıncı burada. Hangisinin buhar basıncı daha fazla? Buhar basıncı noktasında X büyük Y. Buhar basıncı X'in büyükse kaynama noktası da Y'nin büyüktür. Değil mi? Tam tersi. X'in kaynama noktası Y'den büyüktür diyor. Hayır, yanlış. Y'nin toplam iyon derişimi X'ten fazladır diyor. Şimdi eşit derişimli bunlar, bu çözeltiler. Kaynama noktası Y'nin daha fazlaysa çözünen madde miktarı arttıkça kaynama noktası artar diyorduk. Demek ki daha fazla iyon vermiş. Daha fazla iyon verdiği doğru. Okey. üç. Y çözeltisinin derişimi artırılırsa buhar basıncı X çözeltisinden daha fazla olur diyor. Zaten derişim yüksek olduğundan dolayı buhar basıncı düşük. Derişimi azaltırsak buhar basıncı X'e yaklaşır. Artırmak değil azaltmak gerekir. Yanlış bir ifade. Cevabımız yalnız iki B seçeneği diyoruz. Küçük bir düzeltme yapmak istiyorum. İlk baskıda cevap anahtarı C şeklinde geçiyor. Bunu B olarak düzeltmeni rica ediyorum. Tamam. Kusura bakma. Gel buraya. dokuzuncu soru. Sodyum nitrat suda iyi çözünen bir bileşiktir. on santigrat derece sıcaklıkta sodyum nitratın çözünürlüğü yüz gram suda seksen gramdır. Buna göre beş yüz gram su ve üç yüz altmış gram sodyum nitrat içeren bu çözeltinin aynı sıcaklıkta doymuş hale gelmesi için kaç gram suyun buharlaştırılması gerekir diyor. Şimdi yüz gram Su seksen gram çözünüyor. Doygun hale gelmesi için üç yüz altmışın tamamının çözülmesi lazım. üç yüz altmış gramın. Ne kadar su gerekir biliyor muyum? Bilmiyorum. X olsun. İçler dışlar çarpımından üç yüz altmış çarpı yüz eşittir X çarpı seksen. Her iki tarafı seksene bölüyorum. Böl seksene. Şu sıfırla şu sıfır gitti. dörde bölsem iki. dörde bölsem dokuz. ikiye böldüm bir. ikiye böldüm elli. elli çarpı dokuzdan x eşittir dört yüz elli çıktı. dört yüz elli bunun tamamını çözmek için gereken su miktarı. Bu kadar olursa doygun çözelti olur. Elimde ne kadar var? beş yüz var. ellisi fazla. Bunu buharlaştırmam, uçurmam lazım. Tamam. Uçur beni. Biz de uçalım mı? Hadi gelin şu onuncu soruda uçalım. Klorofil içeren bitkilerin güneş ışığı kullanarak besin üretmesine fotosentez denir. Eyvallah kral. Yukarıda verilen fotosentez tepkimesine göre yargılanan hangileri doğrudur? Tepkime güneş enerjisiyle gerçekleştiği için endotermiktir. Güneş enerjisi yani dışarıdan bir enerji alıyor, ısı var. Isı alıyorsa endotermiktir. Doğru. Tepkimenin devamı için ışık enerjisine ihtiyaç duyulduğundan gece fotosentez gerçekleşmez. Enerji alması lazım. Enerji olmazsa olmaz. Doğru. Oluşan glikoz ve oksijen gazının toplam enerjisi girenlerin karbondioksit ve suyun enerjisinden fazladır. Yani ürünlerin enerjisi büyüktür girenler diyor. Şimdi delta H eşittir ürünler eksi girenler. Toplam sonucun pozitif yani endotermik çıkabilmesi için ürünlerin enerjisinin büyük olması lazım. Öyle demiş. Doğru. Cevabımız bir iki üç E seçeneğidir diyoruz. Geçtik bu soruyu da böyle. Geldik on birinci soruya. Kalsiyum karbonat, kalsiyum oksit ve karbondioksit tepkimesine ait potansiyel enerji tepkime koordinat grafiği verilmiştir. Buna göre otuz altı kilojül enerji kullanılarak en fazla kaç gram kalsiyum oksit elde edilir? Şimdi arkadaşlar enerji değişimi ne kadar? Şuradan şuraya. yüz altmış mı? Yok yüz altmış değil. yüz seksen mi yapar? yüz seksen. yüz seksen bir değişim var değil mi? Yani yüz seksen ısı verirsen bunu elde ediyorsun. bir molünü elde ediyorsun. bir molü kaç gram kalsiyum oksitin? Karbon kırk, oksijen on altıdan elli altı. elli altı gramda yüz seksen harcıyorsun. Peki otuz altı kilojülle ne kadar oluşturursun? İçler dışlar çarpımı yapacaksın. otuz altı çarpı elli altı eşittir x çarpı yüz seksen. Her iki tarafı yüz seksene bölüyorum x'i yalnız bırakmak için. yüz seksene böl. on sekize bölsen on. on sekize bölsem iki. iki çarpı elli altı yüz on iki bölü ondan on bir nokta iki yapar. Cevabımız B seçeneği çıkar. Okey. Geçtik. on ikinci soru. Hiç sevmem gıcık sorular bunlar.
Yanlışlıkla büyüttüm, pardon. Aşağıdaki tabloda bazı atomlar arasındaki bağ enerjileri mol cinsinden verilmiştir. Buna göre tepkimesi için delta H eşittir eksi on dokuz otuz altı, yani bin dokuz yüz otuz altı kilojül olduğuna göre F F bağının bağ enerjisi nedir diyor. Arkadaşlar bağ enerjisiyle alakalı soru sorulduğunda önce şu bağları açık açık bir göstermeniz lazım. Gösterelim. Karbon hidrojen, karbon hidrojen, karbon hidrojen, karbon hidrojen. Artı flor dört tane değil mi? Sonra karbon flor, karbon flor, karbon flor, karbon flor artı dört tane H F. Şimdi tepkimemiz bu. Delta H kırılan bağlar eksi oluşan bağlardı. Delta H'ı vermiş bize zaten. Yo, vermiş mi? Evet. Delta H'ı demiş ki eksi bin dokuz yüz otuz altı eşittir. Kırılan bağlar. bir, iki, üç, dört tane C H var. dört çarpı dört yüz on altı artı dört tane F var. dört çarpı F bilmiyoruz, onu soruyor. X olsun. Kapattım. Eksi kırılan bağlar. bir, iki, üç, dört. dört tane C F var. C F nerede? Burada. dört çarpı dört yüz doksan artı dört tane de H F var. dört çarpı H F'miz neymiş? beş yüz altmış sekiz. Şimdi bu işlemi yaptığımızda x'i buluruz. Yapalım mı? Eksi bin dokuz yüz otuz altı eşittir. Bu ikisini çarparsan bin yüz altmış, bin altı yüz altmış dört yapar. Artı dört x. Tamam. Eksi şu ikisini çarptığın zaman bin dokuz yüz altmış artı buradan da iki bin iki yüz yetmiş iki mi gelir? Tamam. Şunları toplarsan dört bin iki yüz otuz iki yapar. dört bin iki yüz otuz iki eksi, bak şurada bir eksi var. Şurası da bin altı yüz altmış dört artı dört x eşittir şu. Eksi bin dokuz yüz otuz altı. Şimdi şunu karşıya attığınızda, şunları toplayarak karşıya attığınızda dört x eşittir. Buradan altı yüz otuz iki çıkar. Her iki tarafı dörde böldüğünde x eşittir yüz elli sekiz çıkar. Cevap B seçeneğidir. Hocam çok seri yaptınız bu kez. <laughs> Önümde kağıt var, ona yazdım, bakıyorum. Tek tek çarpmakla uğraşmayın dedim. Bu işlemi takip ettiğinizde bu çıkıyor arkadaşlar. Sınavda maalesef böyle uzun uzun yapmak zorundasınız. Geçiyorum son soruya. on üçüncü soru Hess yasası ile ilgili bir soru. Yukarıdaki tepkimelere göre yargılanan hangileri doğrudur diyor. Suyun gaz halinin entalpisi sıvı halinden daha yüksektir. Gaz hali burası, sıvı hali burası. Bu daha yüksek bir değer. Doğru. Ee, diyor ki H iki O sıvısı H iki O gazına dönüşümünün entalpisi demiş. Sıvıdan gaza, sıvıdan gaza dönüşüm olması için şu tepkimeyi ters çevirmen lazım. Tep-, tepkimeyi ters çevirirsek şurası artı olacak. Taraf tarafa toplarsan on yedi nokta iki yapar. Bu kadarlık enerji alması lazım. Doğru. Şimdi bir mol oluşurken on yedi nokta iki ise iki mol su gaz haline geçmesi sırasında e, otuz dört nokta dört ısı gerekir. Yani iki katı gerekir. Bu da doğru bir ifade. Cevabımız bir iki üç E seçeneğim oldu. Çok güzel. Evet arkadaşlar. Böylelikle YouGİS dördü de bitirdik. Güzel bir tarama deneme, denemesi oldu. Buraya kadar işlediğiniz konuları bitirdiniz. Umarım siz de güzel bir sonuç elde etmişsinizdir. Merak da ediyorum. Bak dersin başında da söyledim. İkidir söylüyorum. Kaç doğru net yaptın yorumda belirt. Merak ediyorum. Yani öğrendiniz mi? Unutuyor musunuz? Unutmuyorsunuz mu? Oluyor mu? Olmuyor mu? Takip etmek istiyorum. Şimdilik bu kadar. Bu ünitenin de canını okuduğumuza göre diğer ünitede görüşmek üzere. Kendine iyi bak.